Geldiniz. Atatürk ve silah arkadaşların
Atamızın izinde hep beraber yürüyoruz.
Konak Belediye Başkanımız Sayın Mimar Abdül Batur sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyor. Atatürk'ün sevgiyle selamlıyor. Atatürk'ün yanında, Cumhuriyet yolunda yine
Değerli İzmirliler, değerli Gültepeliler.
Şu anda alanımızdalar. Konak Belediye Başkanımız Mimar Sayın Abdül Batur alana giriş yaptılar. Çok değerli Cumhuriyet Halk Partisi Partisi. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Hazır mıyız? Hazır mıyız konserimize? Ezgilerle Cenk Bosnalı ve orkestrası sahnede.
Balkanska yana ubava.
Ulu Önderimizin bize emanet ettiği Cumhuriyete sonuna kadar sahip çıkmaya yeminliyiz. Ama onun bize emanet ettiği Cumhuriyete. Değerli arkadaşlarım, Cumhuriyeti unutturmaya, Mustafa Kemal Atatürk'ü unutturmaya hiç kimsenin gücü yetmez. Bizim Mustafa Kemal sevgimiz şuradan hiçbir zaman hiçbir yere gidemez.
Gültepelileri, İzmirlileri ve bu mahallede yaşayan tüm yurttaşlarımızın bu sevgiyle yoğrulduğunu biliyorum. Ve sizlerle gurur duyuyoruz. Geçtiğimiz milli bayramımızda burada anıta çelenk koyarken demiştik ki artık bu bölgenin makus talihini yıkacağız. Dönüşümleri yapacağız. Atatürk anıtına bundan sonra her milli bayramda geleceğiz ve atamıza saygımızı göstereceğiz demiştik. Yarın da saat on iki otuzda çelenk sunma törenine bütün Gültepeli hemşerilerimizi davet ediyorum buradan. Ve o gün bir söz daha vermiştik. Konserlerimizi bu bölgelere taşıyacağız demiştik. Aşağıda zaten yapılıyor. Ama bu bölgeler bizim için önemli ve seçimde ne dediysek onu yapmaya çalışıyoruz. Ve o gün de şunu söylemiştik. İlk gelen milli bayram Cumhuriyet Bayramı. Sizlerle güzel sanatçıları buluşturacağız demiştik. Cumhuriyetçi, içinizden çıkan Cenk Bosnalı kardeşimizle buluşturacak demiştik. Sözümüzü tuttuk. Cenk size emanet. Yaşasın Mustafa Kemal Atatürk, yaşasın Cumhuriyet, yaşasın bağımsızlığımız, demokrasimiz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Ne mutlu bize yarın büyük önderimiz, Ulu önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kutladığı Cumhuriyet doksan sekizinci yaşını dolduracak. Ve inşallah yüz yaşını da hep beraber göreceğiz. Ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak alacak ama Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar olacaktır demişti. İnşallah yüz yılları, iki yüz yılları ve ilelebet Cumhuriyeti bu topraklarda Cumhuriyet düşmanlarına inat, Atatürk düşmanlarına inat, Atatürk devrimleri ve ilkeleriyle sorunlu olanlara inat hep beraber yaşatacağız. Cumhuriyet bilhassa kimsesizlerin kimsesidir. Eğer bugün bir köy çocuğu öğretmen olabiliyorsa, mühendis olabiliyorsa, doktor olabiliyorsa, sizin aranızdan gelip Konağı Belediye Başkanı olabiliyorsa, sizin aranızdan gelip buraya milletvekili oluyorsa, bu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve onun Cumhuriyeti sayesindedir. Ben Atatürk'e ve Cumhuriyet'e her zaman bağlıyım, bağlı olmaya da devam edeceğim. Cumhuriyeti reklam arası görmek isteyenlere, onu öyle nitelendirenlere de şuradan Gültepe Meydanı'ndan bir kez daha söylüyoruz ki yaşasın Cumhuriyet, Yaşasın Gazi Mustafa Kemal Atatürk.
Çok değerli milletvekilimiz Sayın Ednan Arslan'a çok teşekkür ediyoruz.
Üç gün eğlendim, alacağım seni. Yedi sene mapusta yatsam saracağım seni. Gel yanıma gir koynuma, hayretme beni. Mapusta yatsam saracağım seni. Derindir dere, dere derindir. Şimdi bizim şefo yeni gelindir. Yandım yare, yar biçare. Yakışır şal ile çalvar. Vurun kızlar vurun, vurun vuralım. Vurun kızlar vurun, vurun vuralım. Beş yıl bana yaraştı, da nargilem buna şaştı. Beş yıl bana yaraştı, da nargilem buna şaştı. Her gün çizdi ustura, bağlamam dolup taştı. Her gün çizdi ustura, bağlamam dolup taştı. Sarma cigaram yanar, şekerim ağlar. Türkiye'miz güzel ama haber uçuranlar var. Sakın çıkma patika yollara, odalara, kırlara, o karlı ovaya. Sakın çıkma patika yollara, odalara, kırlara, o karlı ovaya. Yine düşüyor her şey zamana, biz büyüdük ve kirlendi dünya. Telli telli telli, şu telli turna, sarma kanadı, uçmaz bir daha. Takılmış kanadı, göçmen buluta, anlatır eskideni, şimdiki bana. Sakın çıkma patika yollara, odalara, kırlara, o karlı ovaya. Yenik düşüyor her şey zamana, biz büyüdük ve kirlendi dünya. Biz büyüdük ve kirlendi dünya. Ay filizli filiz.
Kim bilir kalbimizi, bir deli rüzgar ayırdı ikimizi. Ay Ramo, Ramo, Ramo sevgilim, Ramo, Ramo güzelim, bizi ayırıyorlar. Ay Ramo, Ramo, Ramo sevgilim, Ramo, Ramo güzelim, bizi ayırıyorlar. Nere güzel kaşların var, nere güzel kaşların var, yastık sürmek ister Osman Aga. Nere güzel baldırın var, nere güzel baldırın var, dayanamam Osman Aga, yalancısın inanamam Osman Aga, sabahlara dayanamam Osman Aga. İzmir'in dağlarında, İzmir'in dağlarında çiçekler açar, altın güneş orada sırmalar saçar, altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar, bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa.
Ayağınıza sağlık. Başkanım.